Sen de gidersen ya ben ne derim? Başım alır diyar, diyar giderim.
Amına koyayım, telefon olmuyor.
Sen de gidersen ya ben ne derim oy oy oy. Nursani bugünden sarhoş gezersin, sarhoş gezersin. Sevdiğin olmazsa içer gezersin. Sen gidersen yar ben sensiz ne derim oy oy. Sevdiğin olmazsa içer gezersin. Sevdiğin olmazsa sen bu dünyada ne dersin oy oy.
Oğlum güzel bir şey girseydin bildiğiniz parça gibi biz girirdik lan.
Neye girelim ki?
Ne bileyim neye girelim.
Ne söyle işte ya. Her gün buradan kime gidersin? Ardına bakma beni yakarsın. Gözün ıslanmış neden ağlarsın? Yer kaybettim ona yanarım.
Enginden patladı ya.
Gözün ıslanmış neden ağlarsın? Yer kaybettim ona yanarım.
Yavuz elinden, Yavuz elinden bir sevdiğim var. Yavuz elinden, o yar bana niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. O yar bana niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Bu sevda yüzünden ne hale geldim? Şu ömrümü güzel ben sana verdim. Sonunda sen de rezil olursun.
Bana yok lan.
İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Sonunda sen de
Ahoy ahoy ahoy!
İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Yavuz elinde, Yavuz elinden bir sevdiğim var. Yavuz elinden, o yar bana niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. O yar bana niye küsüp gidiyor?
İçim yanıyor, bağrım yanıyor.
Verin benim sevdiğim paketini ya. Ver.
İflah etmez hiç kimseyi, iki sevenin vebali vay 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 vay.
İki sevenin vebali vay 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 vay. İflah etmez hiç kimseyi, iki sevenin vebali vay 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 vay.
Bir sevenin de balı vay.
Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malı vay vay vay. Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malı vay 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 vay.
Bastık parası olmuş elli bin euro.
Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay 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 vay.
Vay vay vay.
Gönlüm bir güzel sevdi, onu bana vermiyorlar vay vay. Gönlüm bir vefasız sevdi, onu bana vermiyorlar vay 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 vay.
Sana bağlı aşk ipimi çözdün işte, mutlu musun?
İpimi
Verdin çile gam yükünü, ezdin işte, mutlu musun?
çile gam yükünü ezdin işte, mutlu musun?
Mutlu musun?
Mutlu musun?
Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın?
Tatlı mısın?
Mutlu musun? Oy oy, mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın? Nasıl lan gerisi amına koyayım?
İyi. Aşk kaderi olan
Başka neyi söylüyorum lan?
bilmiyorum.
Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor.
Bekliyor, günümde kar geliyor, bağrımı deliyor.
Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor.
Düşe şansım yek geliyor, bu sene, bu sene, sene
Düşe şansım yek geliyor, havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene.
Düşe şansam yek geliyor havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Kurudu tüm göller, çaylar, meyve vermez oldu dağlar.
Allah'ınıza kurban.
Kurudu tüm göller, çaylar, meyve vermez oldu bağlar.
Askerler buna asker.
Kar yerine ettik zarar, havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Kar yerine ettik zarar, battık bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene.
Sesinize yüreğinize kurban. Vallahi bak sesiniz güzel.
Ne odun var ne yakacak, derdimiz var kucak kucak. Ne odun var ne yakacak, derdimiz var kucak kucak. Kardeş halımız ne olacak, havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Kardeş halımız ne olacak, havar bu sene, bu sene.
Ahay ahay.
Nasıl bir sene bu sene.
Sigara var mı gençler?
Yok mu sigara?
Var var. Yok mu?
Bende var bir tane ya, bir tane. Son kaldı.
Bende bir paket var.
İyi, iyi o zaman.
Deli oğlum bir uzun hava girelim.
Girin ya.
Ay buluta girmiş.